Şimdi e, bu Anadolu coğrafyasındaki deprem olayları noktasından hareket edildiğinde e, birçok arkadaşın e, e, bir tespiti var. E, bu konu e, notlarını almış olduğum bir e, alanda yer alıyordu. E, yani şimdi bu arkadaşlar e, şu şekilde bir durumu özetliyorlar. Yani depremlerin büyük çoğunluğu evet fay zonları, fay yapılarıyla ilintili bir durumu sergilerken büyük çoğunluğunun da e, bu fay yapılarıyla ilgisi olmadığını şeklinde e, bir tespitleri söz konusu. E, şimdi e, bu alanda tecrübeleri olan bir jeofizik mühendisi olarak e, ben öncelikli olarak şunu belirteyim arkadaşlar. Yani deprem olayları sadece fay yapıları, fay zonlarıyla e, ilintili bir durumu yansıtmıyor. E, birçok e, mekanizma söz konusu. İşte e, volkanizma ile ilgili bir durum söz konusu. Efendim e, indüklemeli deprem konuları var. Yani bir bütün şekilde ele alındığında e, bu konuyu değerlendirmeniz gerekecek. E, ülkemizde e, yani arkadaşların işte büyük çoğunluğunu e, e, yansıttığı şeklinde ifade ettikleri e, deprem mekanizması daha çok e, volkanit yapılarla ilgili bir durumdur. E, işte bir e, sunum söz konusu şu anda Anadolu coğrafyasını e, ele alan bu bağlamda iyi bir e, sunum söz konusu. E, burada işte e, değerlendireceğiniz üzere e, kırmızıyla ifade edilen e, sahalar e, neojen volkanit yapıları özetlerken e, bu turuncuyla ifade edilen e, alanlar, sahalar ise paleojen volkanizma yapıları e, genel olarak ülkemizdeki bu baskın iki ana e, volkanit yapıyı e, ifade etmekte. Yani e, işte daha çok e, arkadaşlarımızın e, gözlemleyip de anlam veremediği deprem olayları e, bu işte e, volkanit sahalar, e, bu e, volkanit yapılarla ilintili bir durumu özetlemekte arkadaşlar. E, yani umarım yapmış olduğum açıklama bu doğrultuda e, ilgili e, bilgi talepçisi arkadaşların ihtiyaçlarına cevap verecek bir boyutta yer alır.